Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kayra ve bugün sizlerle birlikte Roblox'taki tüm bende olan tüm Xbox eşyalarını göstereceğim arkadaşlar. Bunları nasıl alacağınızı da göstereceğim. Arkadaşlar bende hepsi var bedava olanların. Bakın Present kostüm dedim. Hepsi var bedava olanların. Bunların bunları nasıl alabileceğinizi göstereceğim bugün size. Taktikle söyleyeceğim. Arkadaşlar birinci taktiğimiz Xbox'taymış yani. Bir arkadaşınızın Xbox'ı varsa arkadaşınız arkadaşınıza şifresi arkadaşınıza gidin, şifresini yani girin hesabınıza ve bunları alın. İkinci yöntem ise arkadaşlar, yani son yöntemimiz Media Market'lerde zaten böyle Xbox'lar olur denemek için. Hemen oradan internet zayıf olduğu için tabii ki de biraz yavaş yapabilirsiniz. Ben ben arkadaşlar ben ben kendim yaptım, arkadaşımdan isteyerek yaptı. Tabii ki. Arkadaşımın da hesabını hemen göstereyim. Çok iyi bence. Neden sıfır Robux'u var? Arkadaşımın hemen Robux'unu göstereyim. Sonra bu bunu hemen şuradan C L bastım. Şu arkadaşlar aklım K bir iki üç iki üç iki bir Q V E bu. Bakın arkadaşlar şunun havalarına bakın. Hardcore'da nasıl acaba? Bu şey nasıl alın dersen acaba nasıl? Şu şey ama zaten o kadar fazla para fazla Robux değildir. yirmi Robux zaten ya. Zaten yirmi Robux ya. yirmi beşe de çıkıyormuş bakın. otuz beşe de böyle Robux şey var. Güzel. Hmm. Arkadaşlar şey bugün arkadaşlar Xbox eşyaları nasıl alacağınızı gösterdim arkadaşlar. Ve bir tane de maça girelim, oyuna girelim. Serverlarda da görsünler bunu nasıl aldın falan diye. Bu değil. Şu Messi'ye girelim arkadaşlar. Evet tamam dedim. Giriyoruz. Girdim ama size gözüküyor mudur bilmiyorum ama gözüküyordur. Değil mi? Evet arkadaşlar şu anda Mad City'deyim. Oyun oynayacağız. Oyuna başladık. Hemen personel olarak başlayalım.
Burada ne yapacağım la ben? Burada ne yapacağım la ben? Ben Oakley'im, Oakley'im, Oakley, Oakley. Oakley buradan nasıl hızlı kaçacağım? Bugün onu göstereceğim. Nasıl Oakley ile hızlı kaçacağımı göstereceğim arkadaşlar. Hani benim gösterdiğim bir tane bug vardı ya. Bakın bunu Oakley ile daha kolay yapabiliyorsunuz. Çünkü bu atkı daha da girdirdiği için bakın şu anda girmiyor değil mi? Şimdi ise rahat giriyor ve atkı da girmesin. Atkı girmesin. Tabii atkı girmeden basarsanız uçuyorsunuz. Tabii ben atkı azıcık girdi. Ha, bakın arkadaşlar yapamadığım şey nasıl şimdi yapabileceğimi söyleyeyim. Karakterlerin boyunu uzatıp yapabilirsiniz, daha kolay oluyor. Sona getirmeniz lazım ama sona. Ben ama sonunda değil bile. Benimki bildiğin başta sıfır sıfır. Atlayıp gidersin, geçersiniz işte ya. Başka bunu gösteremem. Gösterelim de kaçalım şuradan. Biraz oynayalım. Video on dakikada falan kapatacağım. Bakalım video ne kadar olmuş. dört dakika olmuş. beş dakikada kapatırız videoyu. beş dakika olunca kapatırız.
Abi odadan çık. Sen öyle hanımlar kitap otur, ben şöyle bir şey
Arkadaşlar Oakley ile böyle oynayabilirim. Oakley ile böyle oynayalım ve buradaki son kaçış yapıyorsunuz. Böyle C giriyorsunuz. M yapıp bir daha giriyorsunuz, sonra zıplıyorsunuz. Zaten bunu kaç kez gösterdim. Hemen Brawl Stars videosu için de yarın zaten Brawl Stars ya da bugün Brawl Stars videosu gelecek. Brawl Stars videosu gelmesini de istiyorsanız yirmi like gelsin. yirmi like çok fazla değil mi? beş like gelsin. Görüşürüz. Bye bye.